Ekotürk ekranlarından herkese merhaba. Bugün yazar bir konuğumuz var. Ceylin Erbak Aytekin'le beraberiz. Kendisiyle e, hikaye kitabını ve şiir kitabını konuşacağız. Hemen konuğuma dönüyorum ve merhaba demek istiyorum. Ceylin Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler.
Evet, iki kitabınız var. Bir Bahar Düştü adlı şiir kitabınız ve Zamandan Kaçan Ayrılık diye çok güzel hikayelerden oluşan bir hikaye kitabınız. Devamının geleceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten ikisi de çok güzel hikayeler, şiirler çok güzel, çok keyifli ve çok akılda kalıcı. E, fakat öncelikle kitaplarınıza geçmeden e, sizin çok güzel bir eğitim süreciniz ve kariyer öykünüz olmuş ve kariyerinizi bırakıyorsunuz zirvedeyken e, ve yazmaya başlıyorsunuz. Daha doğrusu yazdıklarınızı kitaplandırmaya başlıyorsunuz. Aslında yazma hikayeniz lise dönemlerinize kadar gidiyor.
Aynen.
Evet, e, neden kariyerinizi bıraktınız? Sizin için yazmak e, neden bu kadar değerli? Bunları sizden dinleyelim.
Tabii ki de. Ee, Bursa doğumluyum. İzmirli bir anneyle Bursalı bir babanın e, kızı olarak dünyaya geldim. Ee, bir abim var. Ee, uzunca bir süre Bursa'da yaşadım aslında. dokuz on yaşına kadar Bursa'da yaşadım. Sonra bir yurt dışı hikayemiz var ve geri döndüğümde de Galatasaray Lisesi'ne yatılı olarak başladım. Ee, yazma konusu burayla bende çok bağlantılı aslında, o yüzden bunu özellikle vurguluyorum. Yatılıydım, on bir yaşında yatılı okumaya başladım. Ee, lise mezuniyetinden sonra üniversiteye girdim, işte yurt dışına gittim vesaire ve e, normal kariyerime başladım aslında. Reklamcılık mezunuyum, sonra gıda e, ekonomisi pazarlama okudum. Aile işimizle çok paralel giden şeylerdi ve bunları çok severek de okudum bu arada. Yani hani öyle bir zorlamayla <laughs> vesaire bir şeyle okumadım. İletişim seven bir insanım, İletişim Fakültesi mezunuyum. Ee, ve ondan sonra e, bir aslında e, ajansta çalışmaya başladım. E, metin yazarı ve stratejik planlama departmanında e, başladım. Orada bir dönem çalıştıktan sonra e, kendi aile işimize Uludağ İçecek'e e, asistan marka müdürü olarak girdim. Ve orada normal herhangi bir aslında profesyonelin ilerleyeceği şekilde adım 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 e, kariyerime devam ettim. dokuz on yıla kadar da aslında böyle bir kendi içinde kurumsal hayat e, tecrübem oldu. E, fakat her zaman yazı hayatımın içindeydi. Dediğim gibi aslında şurada bir geride dönelim. E, ben ortaokuldayken e, işte yurt dışından geldim. İki yaş büyüklerimin arasında düştüm. Yatılıydım ve hani her şey çok kavram karmaşaları vardı kendi içinde. Kendime bir nefes alanı buldum aslında yazı yazarken. Yani e, Sakinlediğim, kendime göre o dönemki sorunlarımı e, kendimce çözebildiğim, yazarak çözdüm ben hep kendime göre. Problemi yazdığım noktada ben çözüm bulabilen bir insandım. Küçüklükten itibaren. Dolayısıyla yazmak benim için bir kaçış alanı olarak başladı. Ondan sonra zaman içinde o kadar çok yazdım ki farklı şeyler yazmaya başladım. Yani hani evet üniversiteye gidiyordum ama yaratıcı yazarlık kursları vardı. Yeni başlamıştı o zamanlar. Onlara devam ediyordum. İşte ajansa gidiyordum ama gene öyle bir kendi içinde yazıyla için, işin içindeydim. Metin yazarlığı yapıyordum. Sonra işte pazarlama departmanına girdim, marka yönetimi yapıyordum. Gene aslında sözcükler, metinler, e, yaratıcı taraf hayatımın içindeydi. Bütün bunlar bence kendi içinde birleşip bir e, harman oluşturuyor ve bir yere hazırlıyor sizi. Ve bir gün gerçekten hani e, böyle insanlar diyor ya Hindistan'a gittim aydınlandım. Benimki öyle bir hikaye değil aslında. Hindistan'a başka şeyler için gitmiştim. Ama bir gün yani hakikaten e, şey oldum, böyle otuz yaş doğum günümdü ve e, yazarlığı denemeyecek, denememiş olma ihtimali beni çok korkuttu. Çünkü ben küçüklükten itibaren hep şu cümleyle hayatımı geçirdim. Yani bütün yakınlarım benim hep biliyor yani. Ee, Ben yazar olacağım. Ben kitap yazar olmak da değil aslında. Ben kitap yazacağım. Ben kitap yazacağım. Ben yazdıklarımı bir hale sokacağım diye bir kendi içimde e, hayalim vardı. Hatta üniversite e, son sınıf, reklamcılık mezunuyum. Üniversite son sınıftayken bizim yaratıcılık dersimiz vardı. İkinci e, sömestrda. E, özümüzü bulmamızı ve bunu sunmamızı istemişti e, öğretmenimiz. E, ve ben çok uzun süre ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım diye bulamayıp en sonunda e, bir kitap hazırlamıştım. Öykülerden oluşan ve şiirlerden oluşan Hayal Meyal'di adı. Hatta daha o dönem yani patentini almıştım Hayal Meyal kitap isminin. Ee, ve e, ondan sonra da e, onu bastırmıştım kendi çapımda. Yani fotokopici de bastırmıştım. Bayağı kendime göre kendim grafik tasarımı yapmıştım, ona kapak yapmıştım. Yani o benim böyle küçüklükten itibaren bir hayalimdi. Dolayısıyla o hayali gerçekleştirememe ihtimali beni çok korkuttu. Yani başarısız olmak değil, çıkmaması değil, denememiş olma fikri aslında. Dolayısıyla o denememiş olma fikri de galiba tetikleyen şey oldu birazcık.
Evet ama yani kariyeri bıraktıracak kadar böyle bir aşka dönüşmesi yazdıkça mı gelişen bir şey oldu peki? Yani o yazı yazma sürecine yoğunlaştıkça mı daha çok gelişti?
Hayır, ta, aslında hiç öyle değil. Tamamen yani işin içi, yani pazarlama dediğiniz şey çok hakikaten hele bir de e, hızlı gıda sektöründe, yani hızlı tüketim mamulleri sektöründeyseniz yani sürekli her şey acil, her şey yoğun, e, çok hızlı. Dolayısıyla aslında gittikçe kopma aşamasına geliyordum. Yani yazı hayatı, yaratıcı yazarlık hayatımdan çıkma aşamasına geliyordu. O noktada da, da uzaklaşma durumu aslında birazcık tetikleyen şey oldu. Baktım gör, ben hep çünkü ya ben bu işi yaparken bunu da yapabilirim mi düşlemiştim. Ama baktım ki hayır, bu aslında gerçekten mesai isteyen bir şey ve dolayısıyla ben işi bıraktıktan sonra Bir sene neredeyse sadece yazdım. Yani e, nasıl mesainiz başlıyor, sabah sekizde buraya geliyorsunuz. Ben de hakikaten her gün saat sekizde masa başına oturdum ve yazdım. Dolayısıyla o bir kendi içinde e, bayağı mesai yaptım. İnsanlar hani çok evde olduğum için ha sen hiçbir şey yapmıyorsun <laughs> gibi bir algı oluyordu ama yani hakikaten o kendime göre bir mesaiydi benim için. Yani olmadan da yapamazdım muhtemelen yani diye düşünüyorum.
Peki şiir ve hikaye yazıyorsunuz anlattığınız üzere. Ee, bazen kaleminiz neden şiire gidiyor, bazen neden hikayeye gidiyor?
Aslında sistemli olarak gidiyor. Ee, ilk başta yazmaya başladığım o ortaokulda on bir on iki yaşındayken şeyler de zaten hep öykü ve şiirdi ilk başlarda. Ee, dolayısıyla bir kere oradan gelen bir e, el alışkanlığı var. Ve kısa yazılar hep çok yazdım. Çok egzersiz yapardım ben eskiden. Ee, kısa zamanlara sıkıştırmaya çalıştığım için e, sabah mesela işte normalde sekizde ofiste oluyorsam ben saat beş buçukta altıda kalkardım. İşte kendime göre bir buçuk saat yazıp çıkmak isterdim evden. Ve dolayısıyla böyle hani çok bir zamanınız yok. Öyle bir romanla oturayım da başlayayım, ay işte kendine göre bir şey. Ne yapardım ben? Böyle kelime seçerdim ve kelime üzerine, o ilk gördüğüm kelime üzerinden yazı yazmaya başlardım. Ve kendi içinde böyle egzersizler yapa yapa hep kısa zamanlara bir şeyleri sıkıştırmaktan dolayı birincisi bence gerçekleşti. Ama daha sonrasında ne zaman dedim ya size hani sistemli bir şekilde yazmaya başladığımda her güne ben şiir yazarak başladım. İlk yaptığım şey bir tane şiir yazmaktı. İkincisi arkasından işte yazdığım öyküler vardı ee, ve onları yazmaya başlamaktı. Yani gün içinde hem şiir yazıyordum, sistemli bir şekilde ilkini tamamladıktan sonra öyküye geçiyordum. Ve e, bunu da bayağı hani sistemli bir şekilde bir yıl boyunca aynı zamanda aslında yazdım ikisini de. Yani ikisinin de taslığı aynı zamanda çıktı. Evet, Bahar Düşü'nün e, derlenmesi, toparlanması e, zamandan kaçan ayrılıktan sonraya denk geliyor. Fakat ilk ikisinin de hamurunun şekillenmesi aynı döneme denk geliyor.
Ee, Bahar Düşü'nde özellikle üç bölüme ayırdınız şiirleri, belli temalar, e, başlıklar altında.
Evet.
O kategorilenmeyi neye göre yaptınız peki?
Kendi içinde oranın bir sıralaması var aslında. Doğa diye başlıyor, doğayla başlıyor. Hayat geliyor ve insan geliyor. Çünkü aslında hepimizden önce doğa vardı ve doğa ile beraber hayat gelişti. Hayatın içine insan doğdu. Ama bizim şu andaki yaşadığımız ekosistemde maalesef ki biz kendimizi hükümdar zannediyoruz ve sanki biz hep vardık ve bu dünyada hiçbir zaman doğa yoktu, canlılar yoktu, bizim haricimizdeki hayat yoktu gibi bir bencillikle bu hayatı yaşıyoruz insanoğlu olarak. Ve bence bu e, Olmaması gereken bir şey. Yani birazcık aslında buradan yola çıkarak bu derlemeleri yaptım. Doğa bölümünde kendi içinde günümüz sorunlarına değindiğim şiirler var. E, güncel problemlere değindiğim konular var. E, iklim değişimine değindiğim konular var. İnsanda bencilliğine değindiğim konular var. Kendi, aslında biraz insanoğluna ve yaşadığımız sisteme öz eleştiri gibi bir e, yapısı var. Tabii ki de kendi içimdeki arayışlarıma dair de bir sürü e, şiir var içinde. Ama e, biraz da galiba bize laf dokundurmakla alakalı <laughs> o üç bölümün oluşmasının sebebi.
Evet, aslında hikayeleriniz de öyle. Yani ben gerçekten tekrardan kaleminize sağlık. Her birini ayrı ayrı okurken etkilendim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Hepsinin konusu, başlığı, teması farklı ki buna rağmen yine birbiriyle örtüşen, iç içe geçen de hikayeler. Ayrılık, ölüm, e, vedalar, e, birçok konular var. Özellikle bir hikayeniz vardı orada, Reyhan diye. E, orada bir e, kız çocuğu ve anne ilişkisi, kız çocuğun okumasıyla ilgili, onun üzerinden dönen bir hikaye. E, en çok o beni etkiledi açıkçası. Çünkü e, ülkemizde hala kız çocuklarıyla ilgili, okumalarıyla ilgili, eğitimleriyle ilgili problemler yaşıyoruz. E, sizin bu konuda <laughs> önerilerinizi alsam ve e, aslında o hikayeyi sizi e, yazmaya yönelten şey ne oldu?
Maalesef.
Bir e, gerçek hikayeden mi yola çıktınız? Sizin dert ettiğiniz bir konu muydu?
Aslında şöyle, e, gerçek bir hikayeden değil, tamamen kurgusal ama bence öyle hikaye çok var ülkemizde. Bütün öykülere baktığınız zaman kendi, oradaki öyküler içinde aslında iki tane öykü gerçekten esinlenmiş bir öykü. Bir tanesi Martı Şekip, diğeri de onun hemen arkasından gelen Yatılı Okul hikayesi. Martı Şekip benim dedemin ölüm cenaze hikayesi. Ee, diğeri de e, kendi yatılı okul hikayemin tabii ki de kurgulaştırılmış hali ikisi de. Ee, ama özünde gerçekten etkilenilen iki öykü onlar. Diğerlerinin hepsi aslında özellikle belli temalar üzerinden seçtiğim şeyler. Evet, hepsinin özünde ayrılık var, hepsinin özünde e, aile teması var. Bazılarında kavuşma var. Çünkü her ayrılık aslında bir bitiş değil, bazıları bir başlangıç ki Reyhan hikayesine gelecek olursam o böyle bir hikaye. Okumaya hevesi olan bir çocuğun önüne vurulan ketlerle alakalı ve ondan sonra gene orada bir kadın gücünden ortaya çıkarak o çocuğun okuması için yaratılan ortamla alakalı. Ee, biraz belki ilham olması için, belki biraz daha ses çıkartabilmesi için annelerin, öğretmenlerin, kız çocuklarının Ee, ne olursa olsun, hangi e, sosyoekonomik sınıftan gelirseniz gelin, hangi şehirde doğmuş olursanız olun, bence bu ülkede bir kadınsanız eğer e, belli sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz, belli problemlerle karşılaşıyorsunuz. Eğitim seviyesinin hangi seviyede olduğunun hiçbir önemi yok. Bazısı daha azıyla karşılaşıyor, bazısı daha fazlasıyla karşılaşıyor. Dolayısıyla e, aslında son hikayede de benzer, Portakal Reçeli'nde de benzer bir hikaye var. E, kadın konusu ülkemizin çok önemli konularından bir tanesi. Üzerine daha çok eğilmemiz gereken konulardan bir tanesi ve bunun çözülebileceği esas e, yerde eğitim sistemi. Ve maalesef ki eğitim sistemimiz de e, buna müsaade ediyor mu? Oralarda tartışmaya çok açık konular. E, dolayısıyla evet, birilerine belki ilham olur, belki birilerinin kalbine dokunur diye o öykünün kurgusunu yapmıştım. E, ve sonucunda öyle sürprizli bir son olmasını arzu etmemin sebebi de e, gerçekten e, ses çıkarmaya korkan annelerin, işte öğretmenlerin ya da bir şeylere cesaret etmeye korkan annelerin, e, öğretmenlerin, kız çocuklarının e, kendilerinde o belki kıvılcımı bulabilmesi için, e, o, o bulabilmesine vesile olabilmek adına. Eğer öyle bir şeye zaten vesile olabilsem bir kişi de bile dünyanın en mutlu insanı olurum. Başka ne isterim?
Evet, gerçekten öyle bir mesajı olan ve ilham veren bir hikaye. Sizin yazmak dışında e, seyahat etmeyi, fotoğraf çekmeyi çok sevdiğinizi de biliyoruz.
Evet.
E, birbirine yazmayı, seyahat etmek, aynı zamanda seyahat edince fotoğraflamak birbirini besleyen alanlar mı sizin için?
Tabii ki de çok çok besleyen alanlar. E, fotoğraf konusu aslında bizde işte dedemden gelen bir şey. E, dedem fotoğraf çok çekermiş. Ondan sonra babam e, çok fotoğraf çekmeye başlamış ve ben de hani görsel bir insanım. E, görselleştirmeyi seviyorum. E, seyahate gittiğiniz zaman aslında fotoğrafın şöyle bir e, avantajı oluyor. Bakmaya değil de görmeye başlıyorsunuz. İşte bir bakıştaki portre çekiyorsam eğer ışıltıyı görmeye başlıyorsunuz ya da oradaki hüznü görmeye başlıyorsunuz. Oradaki bir anı yakalamaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla aa ne kadar güzelmiş ağaçlar, çiçekler, böcekler demek yerine aa o çiçeğin üzerinde bir kelebek mi varmış, kanadını şöyle mi çırpıyormuş, işte rengi üzerinde, rengin üzerinde bir puante mi varmış vesaire. Yani bu şekilde bakmaya başlıyorsunuz. Ve hayata zaten bu kadar detaylı baktığınız zaman başka alanlara da öyle bakmaya başlıyorsunuz bence. Ya da belki zaten öyle hayata baktığınız için fotoğraflara da öyle bakılıyor, bilmiyorum. Kendi içinde onun bir e, denklemi olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla seyahat dediğiniz şey, yeni bir yere gidiyorsunuz. Bambaşka bir ortam. İlk defa karşılaştığınız bazı şeyler olabiliyor. Ve Dolayısıyla çok fazla uyaran oluyor. O uyaranlardan da belli şeyleri çekip onları kendi içinde e, o anı dondurmak, o ikisinin birbirini beslediği şeyler diye inanıyorum. Evet, tabii ki de hani sokağa çıkıp da günde e, beş kere yürüdüğünüz yola da çıkıp fotoğraf çekebilirsiniz. Ve orada da bir sürü şey bulabilirsiniz. Gene orada da işte bakmak ve görmek arasındaki meseleye geliyoruz az birazcık. Aynı yolu her gün farklı şekilde görebilir misiniz?
Ceylin Hanım, maalesef süremizin sonuna geldik. Sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Ee, tekrardan ağırlamayı çok isteriz sizi. Daha detaylı hayatınız, kaleminiz ve diğer e, üretimlerinizi konuşmak üzere.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İnşallah. Çok, ben de çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Evet, bugün yazar Ceylin Erbak Aytekin'i ağırladık. Hoşça kalın.